Benim Özlem Hanım'ı kırmadan bu evliliğe mani olmam lazım. Evliliğe mani durumlar. Enter. Evliliğe engel durumlar Türk Medeni Kanunu'nun yüz yirmi dokuzuncu ve yüz otuz üçüncü maddeleri arasında düzenlenmiştir. Hmm. Kanuna göre hısımlık ve akıl sağlığı evliliğe engel teşkil. Hısım, hısım değiliz biz, hısım mıyız? O zaman hısım, hısım değiliz, hısım olsak ben bilirim ya. Akıl sağlığı. Akıl sağlığımda bir şey yok benim, anksiyetem var, yoğun anksiyetem var ama herkeste var yani akıl sağlığım bozuk. Sihir gibiyim ben. Benim başka bir şey bulmam lazım ya. Aynı zamanda cüzzam ve verem hastalığı evliliğe engel teşkil edecek. Verem olur. Verem olur, verem iyi. Verem güzel. Verem olayım ben o zaman. Ben da verem olayım deyince verem olunuyor mu yani? Verem nasıl olayım verem olayım deyince? Hadi ol bakalım.
Seyfettin, bu dosyayı arşive kaldırmamışsın. Bak.
Başkanım ben işlerimi hallettikten sonra kaldırsam olur mu dosyayı?
Bu ne oğlum? Evliliğe mani durumlar. E niye bakıyorsun buna?
Şey başkanım, hukuken anlamında yani hukuken de evliliğe mani bir durum olmasın diye ben araştırma yapıyorum. Kamu, kamu çalışanıyız biz sonuçta başkanım, mevzuata aykırı bir eylemde bulunmayalım anlamında şey yaptım.
Ah be Seyfettin be oğlum ya. Ah be oğlum korkmayın. Bir şey olmayacak. Her zaman böyle inceleyip sık dokursun. Al bakalım bu dosyayı. Doğru arşive.
Sayın Başkanım.
Sağ ol canım.
Ya Kıvanç neredesin Allah'ını seviyorsan ya? Benim acilen veremli birini bulmam lazım yoksa bu evliliğe mani olamayacağım ben. Ne oluyor ya, sen neyin var böyle?
Al abi bu senin. Özlem Hanım gönderdi bunu. Birikmiş biraz parası varmış. Senin gururunu kırmadan borcunu ödemek istedi.
Ben bunu kabul edemem.
Ya abi deli misin? Böyle birini bulmuşsun. Bırakacak mısın şimdi?
İyi de Kıvanç, sen dedin ya sevmediğim biriyle evlenirim diye ben... Ben se- sevmiyorum ki. Nasıl evleneceğim ki ben onunla?
Böyle birini zamanla seversin. Görmüyor musun Özlem Hanım? Fedakar, ince ruhlu, hassas. Hele o gülüşü yok mu? Öyle masum ki. Öyle bakıyor ki sanki çok önceden tanıyorsun gibi hissediyorsun. Öyle masum ki sanki insan çocukluğundan beri başka bir yüzü tanımıyor gibi hissediyor.
Baktı mı insanın ta yüreğinin içine bakıyor sanki. Sırtını dayayabileceğin kaç kişi var abi bu hayatta? Bir ömür güvenebileceğin kaç kişi olur? Kaç limana sığınabilirsin? Bir insan kaç defa böyle biriyle karşılaşır? Sonra başka limanı görmez gözü. Ulaşamadıkça parçalanır, akar gider dalgaların arasında. O yüzden seversin abi. Ne çok seversin. Ne? Ne oldu, niye bakıyorsun?
Kıvanç. Kardeşim. Sen bu kıza aşık olmuşsun.
Aşık olmuşum.
Kör kütük hem de.